Kur farkından dolayı alışverişte Edirne'yi mesken tutan Bulgar turistler son günlerde kente uğramaz oldu. Edirne'nin en işlek caddesi olan Saraçlar Caddesi'nde son günlerde durgunluk yaşanıyor. Bulgar turistler kentten ayağını kesmesiyle cadde boş kalırken esnafların da işleri azaldı. Esnaf Fatih İzer, artan ürün fiyatlarından dolayı Bulgarların kente alışveriş yapmaya gelmediğini söyledi.
Günümüzde ekonominin istikrarsız gitmesi sebebiyle ve sürekli enflasyonun yükselmesi sebebiyle özellikle Bulgar turist ve Yunan turist vatandaşlara karşı esnaf olarak bizde şöyle bir algı oluştu onlara, onlarda bize karşı şöyle bir algı oluştu. Her gün fiyatlarımız artıyormuş gibi, fakat girdi maliyetlerimizin günden güne değişerek, artarak katlanması sebebiyle ülkemizde her gün istikrar olmaması sebebiyle ekonomik sıkıntılar dolayısıyla günden güne artan fiyatlar sebebiyle e, gitgide azalan bir Bulgar e, popülasyonu var.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Sebebini de dediğim gibi yani vergilerin, kiraların, girdi maliyetlerinin, e, fiyatların günden güne artması e, buna sebep oldu. Ama tabii ki biz müşterilerimizle, turistlerle özellikle bu konuyu anlatmaya çalışıyoruz. Fakat kendi ülkelerinde enflasyon bizim kadar sürekli günden güne artmadığı için ve istikrarlı şekilde ilerledikleri için bizim yapmış olduğumuz e, yükselişlerin sebebini onlara anlatmakta zorluk ve güçlük çekiyoruz. Bu sebepten ötürü işlerimiz genel olarak çok düştü.